Oltaç, sana biraz ara vermiş gibi olduk ama sen ve Saygın Şimşek hattımızda devam edebiliriz birazcık da. Şimdi seninle biraz şeyi konuşalım. Trump sonrası Amerika'ya az önce Ali Bey, Tolga Tanış nasıl bir gelecek öngörüyorlar? Bir takım bilgiler, veriler paylaştılar. Aslında Amerika'nın verdiği tepki de çok enteresan. Böyle travmatik tepki gösterenler de var. Böyle liberaller, sol, alternatif grupların bugün Amerika çapında sokaklarda protestolar yaptığını görüyoruz. Yani New York'tan Washington'a, Kaliforniya'ya kadar pek çok grubun protestoları var. Bir yandan Amerika'nın işte bu çok renkli, çok sesli bir arada yaşama kültürünü, işte Amerikan rüyasını bir anlamda öldürecek mi Trump diye korkanlar var. Bir yandan Kanada'ya göç etmeye çalış- çalışıyor insanlar diye birazcık ironi veya biraz mizah belki ama böyle şeyler de söyleniyor. Böyle bir şey mi öngörüyorsun sen, yoksa buradaki insanlar da e, demin Saygın Bey demişti, e, bir yandan da sistemden bıkmış vaziyetteler, bir değişim istiyorlar. Yani böyle Washington'da dile getirilen e, büyük lobilerin, büyük partilerin kanıksanmış bir takım görüşleri ve uygulamaları dışında yepyeni bir şey olsun, e, Trump'la bile olsa öyle olsun mu diye düşünüyorlar. E, senin genel görüşlerin neler?
Evet, aslında bunu daha önce söylediğim bir şeye bağlamak isterim ben. Şu anda dünyada gördüğümüz, dünyada yerleşmiş neoliberal bir sistemin kitleleri o veya bu şekilde hayal kırıklığına uğrattığı ve bu hayal kırıklığını da asıl kendi düşüncelerinin merkezine aldıkları bu hayal kırıklığını karşı taraf diye tabir edebileceğimiz insanların da başka başka sebeplerle e, tam olarak görememesi. Dolayısıyla Trump'ın kendi e, arkasına aldığı güç de özellikle bu e, değişimi isteyen, kendini en kötü durumda bulmuş halkın bir şekilde bir başkaldırısı olarak görülebilir. Tabii şu anda sokağa çıkanlar da aslında bence Bernie Sanders'ın da aslında Trump'la aynı söylemlerde, yani kendi e, gençlerin mesela işte üniversiteli gençlerin veya başka bir düzen isteyen insanların, onların da Trump'a karşı başkaldırısı olarak görülebilir. Çünkü kendileri e, Trump'ın getirdiği metodolojik değişikliği istemiyor. En sonunda bir değişim istiyorlar. Fakat e, çevrenin mesela korunmasını isteyenler, işte e, enerji şirketlerinin Alaska'da e, kuyu açmasını istemeyenler, eğitimin mesela bedava olmasını isteyenler, bunların hepsi aslında yerleşik düzene karşı olduğu için bunun tezahürü. Ama bir de şimdi kendilerine bir hasım buldular. Trump ve Trump'ın desteklediği görüşler. E, dolayısıyla bunların sokağa çıkmasını çok iyi anlıyorum. Fakat şu anda hala e, düzenin içinde yerleşik olan, e, benim de arkadaşlarımın olduğu, sizin de eminim vardır arkadaşlarınız, onlar hala işin daha özünü anlamamış ve biz hala nasıl yenildik, yenilmememiz lazımdı.
Her şey bizim elimizdeydi ve biz statükoyu temsilen bir şeylerin arkasında olup onlarla birlikte yavaş yavaş değişebilirdik belki diyen bir grup var. Bunlar şu anda nasıl yapacaklarını, ne düşündüklerini anlamaya çalışıyorlar. Bu halk dediğimiz işte Türkiye'de de milli ve yerli dediğimiz şeyler bunlara biraz daha tabii yabancı geliyor. Dolayısıyla Türkiye nasıl bir süreçten geçtiyse onlar da öyle bir süreçten geçip öncelikle bu oy verenlerin kendi halkı olduğunu bence önce anlayacaklar. Onlara saygı duymayı öğrenecekler. Ondan sonra eğer hala gidişatı kötü görüyorlarsa onların da sokağa çıkmasını ben öngörüyorum açıkçası. Ama şu anda sokağa çıkanlar bence daha çok aslında Bernie, Trump gibi, yani onların temsil ettiği yerleşik düzene karşı insanlar. Birbirlerini hasım olarak gördükleri halde aslında bazı büyük benzerlikler gösteriyorlar. Bu da düzene karşı olmaları.